Kıymetli hocam, baba çocuğunu evlendirmekle yükümlü müdür?
Baba çocuğuna efendim vermesi gereken bir helal rızık ve alel mevludi lehu rizkuhunne ve kisvetuhunne bil maruf. Yani kendi evladının yemesini, giymesini, onun hayatını idamesini ve evlilik vakti gelince de meşru bir şekilde efendim Anadolu ifadesiyle başını bağlaması, onu evermesi efendim bir babanın yapması gereken vazifedir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de değerli Ömer ne diyor? Ve enkihul eyyama minkum. Sizden bekarlarınızı evlendirin diyor.
Evet.
Ey evlat evlen demiyor ya, evlendirin. Evlendirin de ne demektir? Yani çocuğa evlen demiyor. Evlendirecek olan babadır. Ha, şimdi burada ve enkihu el ebeveyn mesela Kur'an-ı Kerim bütün ayrıntıları yapıyor. Ey anne baba efendim ebeveyn, siz çocuğunuzu evlendirin de demiyor. Orada mucize bir mana var. Ve enkihul eyyama, bekarlarınızı evlendirin diyor. Ha şimdi babasının durumu yok. Adam kendisi geçinemiyorsa o zaman bekar, o senin yeğenin, amcasın, efendim dayısın, sen onun abisisin, senin durumun var, komşususun veya o bölgede yaşayan zengin birisi. Ya bu yetim, bu fakir adam çocuğunu evlendiremiyor. Bu çocuk zinaya, harama düşecek. O zaman bunun evlendirilmesi lazım. Buna sahip çıkılması lazım. Yani bu manada mesela vakıflar olsun, dernekler olsun, kendileri merkezi camiler olsun, STK'lar olsun aslında bir karar almalı. Yani biz her yıl efendim işte derneğin gücüne göre, STK'nın kabiliyetine göre biz 10 kişi evlendireceğiz. Öbürü 100 kişi evlendireceğiz. Biz 1000 kişi evlendireceğiz. Karar alır. Ve orada bir maddeleri koyar. Der ki şu özellikte olan gençlerimizi evlendirelim ve bu gençlerimiz, biz din için yaşıyoruz, namus için yaşıyoruz. Gençlerimiz iffetini korusunlar. Babası everemiyor, çocuk kendi başını bağlayamıyor. Ve bu çocuk bizim neslimiz olacak. Bunlara sahip çıkalım. Bunun yapılması farzdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim enkihu diyor. Bak Sultan Derneği olarak biz kaç oldu?
Hocam 480'e yaklaştık hocam.
470 mi? 480 mi oldu? 480'e yaklaştık. Bizim tabii koyduğumuz kural ne? Kendisi hoca olacak, eşi de hoca olacak ve aktif görevinde olacak. Yani şimdi gönül ister ki daha da açıyı geniş tutalım. Bizim gücümüz bu kadar. Kul takatinden sorumludur. Rabbim daha büyük imkanlara da inşallah ulaşırız.
Amin.
Himmetimiz, niyetimiz var. Ancak yani bu reklam olsun diye demiyorum. Allah kalbimi biliyor şu saatte. Bunu teşvik olsun diye söylüyorum. Yani bizim öyle güçlü bir dernek yapımız yok. Ancak bizden 1000 kat, 10.000 kat daha güçlü olanlar var. Ya karar al. Allah aşkına yani fakiri gözetmek güzel, yetimi gözetmek güzel ama evlenemeyen gençleri de gözetmek bu çok çok önemli. Biz çünkü din için yaşıyoruz, namus için yaşıyoruz. Namus dediğimiz bizim neslimiz, gençlerimiz. Bunlara şimdi gelelim işin özetine.
Yani çocuğu babamı evlendirecek. Eğer baba evlendirebiliyorsa ne âlâ. Evlendiremiyorsa ve enkihul eyyama minkum, bu Nur suresinde ayet-i kerime, bekarları evlendirin. Bu ayet-i kerimeyi efendim söyleyelim. Bu ayet önemli. Madem konu açıldı. Efendim sureyi Nur suresinde şurada. Hemen bulacağım. Efendim bir sayfa daha. Sayfa numarası B353. Ve enkihu evlendirin. Bak evlenin demiyor. Enkihu evlendirin. El eyyama bekarlar. Min vessalihine min ibadikum ve imakum in yekunu fukara. Fakir olurlarsa yuniyumullahu min fadl. Allah lütfuyla zengin eder. Vallahu vasiun alim. Ha, demek oluyor ki burada gence evlen demiyor. Ha, bu durumda önce aile başlar. Ha, bu babası bunu evlendiremez. Adam zor geçiniyor. O zaman amcası diyecek ki ben bunun şu malzemelerini alacağım. Dayısı da şunu alacak. Oradan da birine rica edecek vesaire. Tülünü, halısını derken onu efendim bu yuvayı kurmak lazım. Ha şimdi bunun yakınlarındaki bunu yapamıyorsa o zaman oradaki tabiri caizse efendim, mahallede ne diyelim muhtar yapacak. Ha veyahut da orada bir dernek yapar bunu veya merkezi camiler. Merkezi camiler böyle kararlar almalı. Bunu yapmak mecburiyetindeler. Yani biz efendim hedefimiz nedir? Dini korumak, namusu korumak. Şimdi bunların temeli cennette atıldı. Adem Aleyhisselam, Havva validemizde nikahın temeli, namusun temeli cennette atıldı. İmanın temeli cennette atıldı. İki şey cennette devam edecek. Nikah ve iman cennette devam edecek. Namaz, ibadet, taat cennette yok. Onun için yani nikah önemli. Burada her efendim mesela tabipler odası var, mimarlar odası, hepsi memleketimizin saygın kuruluşları bunlar. Efendim ticaret odaları var, esnaf yani sanatkar odaları, sanayi odaları var. Değil mi? Her bir sanayi bölgesinde odalar var. Bir bakıyorsun 20 milyon, 50 milyon paralar var. Allah daha çok versin. Ne güzel. Allah bereketini artırsın. Mübarek karar al ya. Yani yok şunu yapalım, yok şöyle etkinlik, yok piknikler, şunları. Ya 5 kişi evlendirirsin sen bu saçma sapan. Kusura bakma. Bana kimse darılmaz, ben biliyorum. Çünkü dediğimi herkes hakikaten doğru diyecek yani. Neden? Gençlere sahip çıkalım ya. Onlar da karar alsınlar. Yani çocuk yetimdir, bir şeysi yoktur. Yani bir fakir durumdadır hakikaten. Şey koyarlar, kriterleri koyarlar. Ondan sonra biz 50 tane evlendirelim. Her bir bölgede bunlar yapılırsa gençlerimiz pırıl pırıl yuva kurarlar ve haramlara düşmezler. Şimdi çocuğa soruyoruz, ben evliliği şimdi düşünemiyorum. Niye? Şu anda ortam şartlarım hazır değil. 5 sene sonra ancak diyor. 5 sene bu olur mu ya? Ömür bitti zaten. Bunun vebali efendim bu şekilde efendim toplumun üstündedir. Ben bunu söylüyorum. Bunun vebali toplumdadır. Toplumun bu gençlere sahip çıkma. Ya Allah aşkına. Mesela misal ben şimdi kendimizden başlayalım. Cami kenarda ciddi bir biriken para var. Merkezi cami. Mahalle camileri adı neyse o kadar gücü yoktu. Merkezi cami ciddi para var. Ondan sonra ne yapalım? Oturuyor. Oradaki efendim şu mermerleri patlatalım, granit yapalım vesaire. Ya iki kişi evlendirirsin bununla.
Ya gerek yok buna ya. Gerek yok. Niye bunları yapıyorsun? Buna gerek israf bu. Vallahi israf. Billahi israf. Gerek yok buna. Misal buradan başlayalım diyorum. Bu manada biz bir ümmete, insana yatırım yapmamız. Bak biz 480'den bahsediyoruz. Yani beyaz eşyasını almışız, mobilyasını almış. Doğru mu? Yani tülünü yapmışız vesaire. Yapılabiliyor bu. Yapılmayacak bir şey değil. Yapılabilir. Yani Allah kalbimi biliyor şu mübarek saatte teşvik olsun diye söylüyorum. Reklam olsun diye demiyorum. Ben yapayım demeyelim. Biz yapalım. Hep beraber yapalım. Ama gençlere sahip çıkalım. Yani buna müstakil bir program yapsak değer yani. Önemlidir. Neslimize sahip çıkacağız ya. Yani çalıların altında bunlar ecnebi çocukları değil ya. Adına sorsan Ahmet, adını sorsan Ayşe. Ne yapıyor bunlar burada ya? Bunlar ne? Milletin gözü önünde oluyor bunlar. Niye evlenemeyince bu sefer acıkan bir adam ne yapıyor? Susayan bir adam ne yapar? Yani acıkmaktan ve susamaktan daha büyüktür. İnsan şehevi yapısını zincirlemesi en büyük imtihan oradadır. Bu nesil, bu büyükler çok vebal altında. Benden söylemesi. Bu kelime bana ait değil değerli Ömer, söyleyeceğim. Yani şu saatte biraz şey gidecek ama bunu söylüyorum, söylüyorum. Ulema diyor ki büyüklerimiz, bir genç nefsi böyle kıpır kıpır kaynarken onu evlendirmemek, onu geciktirmek bu sefer o nefsine sahip çıkamıyor. Evde domuz etini fokurdatmaya benzer diyor. Vallahi doğru. Vallahi doğru. Aksini sen söyle, ben de öğreneyim. Bu gençler ne yapıyorlar? Efendim kendine sahip çıkamıyor, harama gidiyor, günaha gidiyor. Kimin gençleri bunlar? Bizim neslimiz ya. Allah o imkanı bana nasip etsin. Hadi ben kendimden başlayayım. Nasip etsin de burada efendim 480, 500'ü 500 bin kişiye çıkartayım inşallah.
İnşallah.
Ha. Yani ben talibim. Ama yani tek başına olmaz. Yani bunu derken yapalım ya. Yani tabipler odası. Ya seçkin memleketimizin bunlar tabipleri. Mimarlar odası. Ne paralar var oralarda. Ticaret odaları. Esnaf sanayi odaları. Efendim bu ya spor kulüpleri ya. Onlar da vatan evladı hoş. Ne büyük paralar dönüyor orada. Yani ne olur 1000 kişi evlendirseler. Ne var yani bunda? Yakışır. Yakışır. Efendim yuva kursunlar ya. Yuvalar kurulsun. Efendim bütün dernekler, köy dernekleri. Neler çıkar. Ne büyük işler çıkar. Bir tane bekar kalmaz. Ve bu zina belası biter. Zina memleketi batırır. Allah bereketsizlik gelir ya.
Bereketsizlik getirir.
Yani insanlar zannediyor ki bereketi ev, araba, bağ, bahçe. Arkadaşım ahiret terazisine koyacağın sevabın var mı? Bir tane Kur'an hatmin var mı? Bir tane zikrin var mı? Efendim bir tane ibadeti taatin var mı? Gece ömründe teheccüde kalkıp namazını kılabildin mi? Evvabin işrak kuşluğun var mı? Ahiret terazisinde işte bereket kalmadı bu değerli Ömer. İnsanlar bereketi zannediyor ki efendim paranın varlığı çokluğu. Geçmiş ecdadımız teraziye koyabilecekleri hatimlerin haddi hesabı, zikirlerin, efendim Kur'anların, hayır hasenatın, ibadeti taatlerin yaptıklarının haddi hesabı yok. Bizden evvelkiler böyle mizanı dolduruyor sevapla. Biz geldik, arabam vardı, bağım vardı, bahçem vardı, yazlığım vardı, kışlığım vardı. Hem de efendim iyi bonfileri, büftekleri yedik ya Rabbim. Ha, aferin kulum. Bu mu yani? Bunun hesabını vereceğiz biz. Allah aşkına kendimize gelmemiz lazım.
Neslimize sahip çıkalım. Neslimize sahip çıkalım. Ya bu soruyu sorandan Allah razı olsun.
Amin.
Ha inşallah şu mübarek bayram sevincini şu gençlerimize, Rabbim bekarlara hayırlı yuvalar nasip eylesin.
Amin. Allah razı olsun.
İnşallah. Siz de Sultan Derneği olarak arttırın biraz ya.
İnşallah hocam.
Hadi. Her ay 10 kişi evleniyor değil mi?
İmkanlar arttıkça elhamdülillah.
15'e çıkartalım inşallah. Şu mübarek iftar saati.
İnşallah.